Allah'ın rahmetinden kovulan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Elif Lam Mim. Bu kitap Allah tarafından gönderildiğine hiç şüphe yoktur. Takva sahipleri için doğru yolu gösterendir. O takva sahipleri ki onlar gayba inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Onlar o kimselerdir ki sana indirilen kitaba da senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahiret gününe de kesin olarak onlar inanırlar. İşte Rabbinin yolunda olanlar bunlardır. Saadete erecek olanlar da bunlardır. Şüphesiz ki inkar edenleri, küfredenleri başlarına gelecek azapla korkutsan da korkutmasan da onlarca birdir, İnanmazlar. Allah onların kalplerine ve kulaklarına mühür basmıştır. Gözlerinin üstünde de manevi bir perde vardır. Hakkı göremezler. Onlar için büyük bir azap da vardır. İnsanlardan bazıları biz Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Halbuki inanmış değillerdir. Bunlar Allah'ı ve iman edenleri aldatmaya çalışırlar. Oysa sadece kendilerini aldatırlar da farkında değillerdir. Kalplerinde inançsızlık, hastalık vardır. Allah da Kur'an'ı indirmekle hastalıklarını artırmıştır. Yalan söyleye geldikleri için onlara acıklı bir azap vardır. Kendilerine yeryüzünde bozgunculuk yapmayın denildiği zaman bizler ancak ıslah edicileriz derler. İyi bilin ki asıl bozguncular kendileridir. Ama bunun şuuruna erişemezler. Onlara insanların inandığı gibi siz de iman edin denilince biz de o beyinsizlerin inandığı gibi mi inanacağız derler. İyi bilin ki asıl beyinsizler kendileridir. Fakat bilmezler. İman edenlere rastladıkları vakit iman ettik derler. Şeytanları kendilerini aldatan dostları ile baş başa kalınca biz sizinleyiz, biz onlarla sadece alay ediyoruz derler. Hakikatte Allah onlarla alay eder ve kendilerini taşkınlıkları ve azgınlıkları içinde bocalar bir halde bırakır. İşte bunlar doğruluk yerine sapıklığı satın almışlardır. Ama ticaretleri kâr etmemiş, doğru yolu bulamamışlardır. Sadakallahu azim.